Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.